Bir zamanlar uzak bir ülkede Masal Diyarı adında bir yerde yaşayan güzel bir prenses varmış. Bu prensesin en değerli hazinesi, masal diyarındaki tüm canlıların mutluluğunu sağlayan sihirli bir altın şapkaymış. Ancak bir gün altın şapka ortadan kaybolmuş ve masal diyarı karanlığa gömülmüş. Masal diyarının sakinleri altın şapkanın geri getirilmesi için birbirine söz vermişlerdi. Bu görevin üstesinden gelebilecek cesur bir kahraman aranıyordu. O kahraman ise masal diyarının en hızlı ve en cesur kartalı, Altın Kanatlı Kartal'dı. Altın Kanatlı Kartal masal diyarını dolaşıp altın şapkanın izini aramaya başladı. Yolda bir ormanın derinliklerinde yaşayan konuşan ağaç ile karşılaştı. Ağaç, "Hoş geldin altın kanatlı kartal. Altın şapka karanlığa gömülen masal diyarını aydınlatabilir. Sana yardım edebilirim. Ancak önce bana bir iyilik yapmalısın. Kaybolan meyve tohumlarımı bulabilir misin?" dedi. Altın kanatlı kartal hemen kabul etti ve macerasına başladı. Tohumları bulmak için ormanın derinliklerine doğru uçtu. Yolda renkli kuşlarla konuştu ve onlardan tohumları bulması için ipuçları aldı. Renkli kuşlar altın kanatlı kartala neşeli bir şekilde yardım etti. Tohumları topladıktan sonra konuşan ağaça geri dönen altın kanatlı kartal, "İşte tohumlarınız konuşan ağaç, şimdi bana altın şapkanın izini söyle," dedi. Ağaç minnettar bir şekilde tohumları kabul etti ve "Altın şapkanın izi Çiçekli Vadisi'nde başlıyor. Oraya git, altın kanatlı kartal," dedi. Altın kanatlı kartal hemen Çiçekli Vadisi'ne doğru uçtu. Vadide büyük bir ejderha ile karşılaştı. Ancak ejderha, altın şapkanın masal diyarındaki mutluluğu geri getireceğini anlayınca ona yardım etmeye karar verdi. Ejderha, altın kanatlı kartala vadideki gizli geçidi gösterdi. Gizli geçitten geçtikten sonra altın kanatlı kartal büyülü bir gölde karşılaştığı bir periyle konuştu. Peri, altın şapkanın gizemli bir adaya saklandığını söyledi. Ancak adaya ulaşmak için bir sihirli kapıyı açmak gerekiyordu. Altın kanatlı kartal, periyle birlikte sihirli kapıyı açabilmek için masal diyarının dört bir yanından gelen tüm canlıları topladı. Renkli kuşlar, konuşan ağaç, ejderha ve diğer birçok masal karakteri birlikte çalışarak sihirli kapıyı açtılar. Sihirli kapı açıldığında altın kanatlı kartal ve arkadaşları adaya doğru uçtular.
Ada büyük bir karanlıkla çevriliydi. Ancak altın şapka, masal diyarına yayılan ışığıyla adayı aydınlattı. Prenses altın kanatlı kartala teşekkür etti ve masal diyarı tekrar eski neşesine kavuştu. Altın kanatlı kartal ve diğer masal karakterleri birbirlerine dostlukları ve dayanışmaları sayesinde masal diyarındaki mutluluğu geri getirmişlerdi. Masal diyarı bir kez daha masallarla dolup taşan bir yer haline geldi ve herkes altın kanatlı kartalın cesareti ve arkadaşlığı sayesinde mutlu bir şekilde yaşadı.